Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ligin yeni başlayan serisinin ikinci maçındayız. Angela ile beraber kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım nasıl bir maç geçecek, ben de merak ediyorum. Umarım keyifli bir maç geçer. Erkenden Mistik Ligi'ne çıkıp bir sonuç elde etmek istiyorum. Bakalım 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 nasıl olacak, merak ediyorum ben de. Evet. Teşekkür ettim arkadaşlarıma. Şöyle teşekkürlerimizi sunalım abi. Hızlı bir maç atmayı hedefliyorum. Böyle bol kanser edebileceğimiz karşı tarafa. Ha gayret, ha gayret, hızlı hızlı derken nasıl ölmeyi becerdiniz? Niye bizim adam mesela SS vermedi onu da anlamış değilim açıkçası. Çok spesifik bir durum oldu orada. Derken Akdeniz'e dokunma be güzel kardeşim. Dokunma ki ben keseyim ya. Senlik bir şey değil ki orası. Aha, gelin arkadaşlar bunu anlatın şimdi o tarafa. Adam alıyor derken hadi. Sen bir çık aradan. Çık aradan, çık aradan, çık aradan, çık aradan. Çok güzel. Şuradan ne kadar gold kasarsak arkadaşlar o kadar iyi. Seriden vurmamız lazım. Evet. Buradan 150 altın iyidir. Evet. Oyun bug'a girdi, gördünüz mü az önce? <laughs> Takıldı. Şöyle hızlı bir şekilde dansımızı yapalım diyeceğim. Aldı mı? Ben aldım. Çok güzel. Hızlı oyun oynamaya çalışıyorlar. Onu fark ettim. Çok hızlı atak almaya çalışıyorlar derken beni görmeden geçtiler. Süper. Süper. Beni görmeden geçtiler. Bu çok iyi bir şey. Niye böyle oyun kasıyor onu anlamış değilim. Aldım abi onu da. Benden kaçamazsın, kurtulamazsın moruk. Derken arkadaşlar 51 MS oldu. Sunucularda bir farklılık mı var onu anlayamadım ama şu an acayip derecede kasıyor. Normal değil bu.
Muhtemelen yabancı sunucuya mı gittik acaba? Olabilir, her şeyi bekliyorum. Ama 51 MS doğru değil. Olmaması gereken bir MS. İki kilimizi aldık. Kaplumbağamızı aldık. Çok güzel bir farmımız var. Yani altın koridorundan daha hızlı kasılmışız şu an. Evet, bir tek bende de değilmiş arkadaşlar. Fark edildiği gibi. Herkes de var. Muhtemelen yabancı bir sunucuya denk geldik. Evet, dolaşıma Helcurt aldı arkadaş da. Ne kadar etkili bir maç olur onu da bilmiyorum ama. Derken bana o kuleyi verdirttireceksin şu an. Gök kıranımı da aldım, hiç acımam abi. Derken çok güzel. Bunu da aldık. Temizden killerimiz ardı ardına geliyor. Abi ne oluyor ya? Atıyorum geri atıyor, bir şeyler yapıyor oyun. Anlam veremiyorum şu an açıkçası olanlara. Üstü gördüm, bir üste gideceğim. Onun intikamını almam gerekiyor demem lazım ki. Adam sabahtan beri orada nasıl vurabiliyor onu da anlamadım ya. Sen bir aradan çık. Abi ne yapıyorsun ya? Oha oha oha. Abi çok fena lag var şu an. Skill'i 5 dakika sonra atıyor, bir şeyler yapıyor. Derken aşağı fidliyor. Şaşırdım mı? Asla. Ne olur iyi insan onu yakala da bari şu kaplumbağayı vermeyelim. Çok güzel. Çok güzel. Hızlı bir kasılma. Çok güzel. Çarpımızı da hızlı bir şekilde attık. Yukarıya son kez gideceğim. Ondan sonra daha gitmeyeceğim. Zaten şu andan itibaren tekliyor olacağım. Evet, gel bakalım oraya. 1, 2, 3 ve sen gittin abi. Of of of, bu ne hasar ya. Bu ne hasar abi. Bu ne hasar ya. Ne çıktın sen öyle? Büyülü ayakkabıdan başka bir şey de yok. Enteresan, şaşırdım yani. Normalde vuramaması gerekiyordu o kadar. Yani 12 katı katıldığımı düşünüyorum. Ha, gerçi aramızda 400 altın fark varmış. Çok da bir efektif bir şey yok. Ben daha fazla fark atmışızdır diye düşündüm ama adam 2 kill almış abi demin. O yüzden gayet normal yani. Az önce ultisini de kullandı. Şimdi kaçarın yok ama şu an. Şu an bittin.
Şu an bittin. O bir kere olurdu şans. O şans bir kere olurdu abi. Hiç acımam kimseye. İyi ki Angela girmedik içine. Orada böyle bir ayak oyunu yaptırtmadı kendisine. Derken 5. killimizi daha abi tertemiz bir şekilde almış olduk. Taptaki kulemiz de gitmiş bulundu. Çok güzel. Şuradan hemen XP'mizi alalım daha fazla skill vurabilmek için. Çok güzel. Bana bırak onu. Bana bırak, sen bir aradan çık abi tertemiz. Sen kendini ne zannediyorsun bilmiyorum ama. Bilerek dönmedim geriye. Dönseydim beni mahvederdi o adam. Zaten mahvetmeye de adam kalmadı ki, şuraya bak. Herkes ölüyor abi ya. <laughs> Yani abi 1'e 4, 0'a 4, 0'a 2. Ne diyeyim abi yani. Bu oyunda biraz geri kalsalar var ya. Anlam veremiyorum. Evet, süper. Ne olur o adamı öldürdükten sonra. Aa, atamadım skill'i. Abi çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü. Sen ne yapıyorsun? Abi acayip lag var ya. Skill atamıyorum ya. <laughs> Şaka desin biri buna. Şaka desin biri. Muhtemelen üstte pustu şu an. Şurada bir yerde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ah, mide gitmiş X. Bizden bir kişi daha çıkar rahat rahat. Derken ben de oraya gidiyorum şimdi. Birini çıkartacağım abi oradan derken arkadan geldi, gördüm seni. Öl, öl artık, öl artık, öl artık. Heh. Çok güzel. Ben ondan daha önce davrandığım için öldü arkadaşlar. Yoksa beni rahat rahat keserdi. Harley bu biliyorsunuz, herhangi bir AD'ye dayanıklılığı yok. Evet. Şu an devam ediyorum. 8. kilimi de kasmadan almış bulundum. Evet. Süper. Süper devam ediyoruz. Süper devam ediyoruz. Çok hızlı. Orman bırakmadık arkadaşlar. Devam, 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 devam. Devam abi, devam, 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 devam. Hızlı, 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 hızlı. Gel, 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 gel. Yapma ama, yapma ama, yapma ama abi nasıl kaçamam ya? Yapma ama nasıl kaçamam ya? Yin yakaladı Hanabi'yi ama muhtemelen bariyer artı şeyden o da kaçamadı ya. Kaçamaya geçtim, bir de vuramadı. 9. kill'de ilk kill'imizi vermiş olduk abi.
1'e 5 giden bir Helcurt, 0-6'ya giden bir Hanabi'miz var. Ne diyeyim, bir şey diyemiyorum. Şuraya dikkat etmemiz gerekiyor. Glow'da da yani Gökkıran'la beraber pek bir iş yapabileceğini zannetmiyorum ama abi Helcurt'a bakar mısınız ya? Yani Helcurt'un zıplayışı gördünüz mü aşağıdan? Yani Allah. <laughs> Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Git bir de kucağına atla öl. Kucağına atla öl bir de. Bak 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 bak. Ben bu oyunu alttan taşımam lazım abi. Derken aşağıya gördüm. Oynatacak adam yok. 8 saniyem var abi. Buraya hiçbir şey yapamam. Gördü beni. Gördü beni abi. Bir de flash atarsa işim bitti diyecektim. Evet, yansımayı da aldı. Güzel oldu bu. Güzel oldu bu derken şuradan hemen şunu da almam gerekiyor. Şuraya da bir hemen hızlı bir şekilde orada davet edemez miyim ben sizi ya? Bizimkilerde bir fight atma hastalığı var arkadaşlar. Sıfıra karşı 5 gidip de bu kadar böyle cesaretli olabilmeyi nereye bağlıyorlar, neye borçlular anlayamıyorum yani, anladın mı? Ben 9 kill'le bu kadar böyle aktif oynayamıyorken onların böyle rahat rahat gidiyor olabilmelerine şaşırıyorum. Aa, kaç geriye? Öldün. Öldün, süper. Yani abi anlam veremiyorum. Niye bu kadar fazla vurdu bana? Gerçi kasıldı, bir şey diyemiyorum. Adam çok kasıldı abi, normal. Çıktım geriye. Gel bana. Çıktım geriye, sen de gittin. Süper.
Ulti mi attın cidden sen? <laughs> Attı ama adam boşa attığı skill'de bile adam aldı ya. Şaka desin biri ya. Gel gel gel. Bir orada seni görsem abi sürekli ölüyorlar ya. Sürekli ölüyorlar abi. Doymadılar ölmeye ya. Hemen almam lazım. Ya şu Yin veya Mart şey ismini unuttum arkadaşlar karakterini. Minstar alsam rahat rahat oyun bitecek de. Of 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 of. Bak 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 oraya geçmiş bir de içine Angela'yı almış. Bak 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 bak. Sen neler diyorsun ya? Ananı satayım, bu kadar ne hasar sen vurdun öyle. Bu ne hasar, bu ne hasar. Aldım abi. Aldım ama yani o ne hasardı öyle ya. O nasıl bir hasardı öyle ya. Ya o nasıl bir hasardı? Şaka mı bu? Evet, yabancı sunucuda olduğumuzu bir kez daha anladık arkadaşlar. Onlar MS'siz oynuyor ama biz çok böyle fazla MS'le oynuyoruz arkadaşlar. O yüzden şey yapmayın. Ay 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 ay, çık geriye. Adamı almasaydım be. Öldürme öldürme öldürme. Doyamadın ölmeye. Doyamadın öldürmeye. O niye öyle boş boş skill'ler atıyor ki? Lord'dalar mı? Vurmadılar. Beni gördü muhtemelen de şansımı deneyeceğim. Şuradan şansımı deneyeceğim. Farmla birlikte girip tekleyip çıkmam gerekiyor. O hatayı yapmayacaktım tatlım. Evet. Gitti abi skill'i. Aynen beni aldın şu an. Süper. Süper abi süper de. Aa sen nereden çıktın? Sen nereden çıktın? Arkadaşlar kaçışlara bakın. Yani var ya bu kadar olmaz ya. Vallahi bu kadar şans olmaz. Buraya gelecekler diyecektim. Bu sefer gittin. Öl be. Abi bir de can basıyor üstüne ya. Ya var ya reziller ya. Yemin ediyorum rezil insanlar ya. 0'a 11 abi. 0'a 6, 3'e 8. Ne diyeyim ya? Ne diyeyim abi? Bir şey diyemiyorum ya. Ne diyeyim ya? Başka bir şey diyemiyorum abi. Berbat oyuncular ya. Berbat ötesi oyuncular. Yani bu maçı verirsek şaşırmam abi. Şu çıktığı itemlere bakın ya. Auto item çıkıyor abi adam. Of. Paquito daha bir tane düzgün skill atabildiğini görmedim.
Yani ne bileyim abi. Bir tane adam çıkart bari. Ölme ya. Ölme abi ölme. Bir tane adam çıkart bari ya. Bak bak dümdüz gidip ölüyor ya. Dümdüz gitti ve öldü ya. Bak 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 abi şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Daha ne yapayım ben ya. <laughs> Abi bak o yakalanmasa o da ölmüştü orada. Sayemde onu da öldürdü. Vallahi billahi sayemde onu da öldürdü. Ulti açacak şimdi. Dediğim gibi oldu. Aldım onu, gitti o. O gitti, kaçar yok. O da gitti pasifi. Süper. Abi daha nasıl oynatabilirim diye düşünüyorum ya. Daha ne yapayım abi? Daha ne yapayım ben onu anlayamadım. Öl Gökran'a. 18 kilim var arkadaşlar. Daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Şöyle cam basayım da. Şöyle devam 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 abi. Devam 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 devam. Bari belki bir kule alırız. Belki o da yani. Evet evet, oyna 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 oyna. Sen de o. Öldüğün an bittin. Aldık mı onu? Alamadık. 1300 can. Ve bir de üstüne kill verdik ya. <laughs> Abi yok ya. Vallahi yok ya. Yani var ya şu adamlarla oyun oynamak ne kadar berbat bir durum ya. Bak bak ölmelere bakın abi, doyamıyorlar ölmeye. Ölmeye doyamıyorlar ya. Ölmeye doyamıyorlar abi. Ölmeye doyamadılar, doyamadılar. Çıktım ben, o gitti.
Daha ne yapabilirim ben ya? Daha ne yapabilirim ya? Adamlar oyunu bitirmek için elinden gelen her şeyi yapıyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. 4 tane Uber geri zekalı ile beraber bir maç atmış bulundum. Hemen skor tablomuza bakalım. Ligin ikinci maçı olduğu için koruma puanı verdi. Hadi bakalım. Görelim sonuçları. Evet. MVP'yiz. Şaşırmadık bununla. Ya abi 0'a 14, 1'e 8, 3'e 11. 7'ye 8 de saymıyorum bu arada. Hani Paquito'yu ama çünkü full kill çaldı orada. Benim o attığım ultilerden. Evet, 4 tane geri zekalı ile beraber aldığımız bir, alamadığımız daha doğrusu kaybettiğimiz bir maçtı. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hepinize bol keyifli seyirler.